Merhaba, bugün sizlerle ön büro ödemeler prosedürünü inceleyeceğiz. Prosedürümüzün bu bölümünde DossoDossi Otelleri logosu, diğer bölümde de prosedüre ilişkin bilgiler var. Prosedür numarası FO Front Office, P03 3. prosedür, HOT otel kısaltması anlamına geliyor. Sayfa No 1/8 dokümanın 8 sayfadan oluştuğunu gösteriyor. Dokümanın gizlilik statüsü iç kullanım olarak belirlenmiş. Yani şirket dışına çıkarılması ve üçüncü kişilerle paylaşılması yasak dokümanımızın. Ön büro ödemeler prosedürünün amacı DossoDossi otellerinde kalan misafirlerin ödemelerine ilişkin uygulamaları düzenlemektir. Prosedürün uygulama alanı tüm otelleri ve uygulama başlıklarındaki alanları kapsamaktadır. Tanımlar ve kısaltmalar bölümünde DossoDossi Otelleri olarak Downtown, Old City, Laleli Butik Otel ve Yeni Kapı'yı görüyoruz. Dördüncü bölümümüzde ilgili kayıtlar var. Bu prosedürdeki uygulamaları gerçekleştirirken hangi kayıtları tutacağımıza ilişkin bilgiler burada. Bu kayıtların ulaşımı, kayıt saklama süresi ve saklama sorumlusu da ayrıca belirtilmiş. Ön büro ödemeler prosedürümüzün referans prosedürleri check-in ve check-out prosedürü. Prosedürün sorumlulukları operasyon müdürü, ön büro müdürü, ön büro şefi ve ön büro çalışanlarında. Uygulama başlığımıza gelecek olursak ilk konumuz City Ledger. Tüm City Ledger ödemeler misafir girişinden önce satış pazarlama müdürü ve mali idari işler müdürü tarafından onaylanmalı. İkinci bölümümüz hesabı kapatılmamış folyolar. Hesabı kapatılmamış folyolar resepsiyonist sorumluluğundadır. Misafire ait herhangi bir kredi kartı ya da ödeme detayı bulunmadığında Rebate Correction Form doldurulur ve tutanaklar muhasebe departmanına gönderilir. Üçüncü bölümümüz kaçak hesaplar. Dördüncü bölümümüz yukarıda da belirttiğimiz rebate uygulamasının ne olduğuyla ilgili bölümümüz. Beşinci bölümümüz çeşitli ücretler. Her çeşit hesap, bu hesabı kanıtlama ve onaylamak için bir doküman ve net olarak detaylı belirtilmiş bir açıklamayla birlikte verilmelidir. Bu konumuzda 7.5 başlığı altında anlatılmış.
Ödemeler prosedürümüzde 6. konu başlığı kasa kapanışı. Kasa kapanışı sırasında resepsiyonistin vardiya sonunda kasa kapanış raporlarını nasıl alacağı ve vardiya boyunca yapılmış olan tüm işlemleri nasıl gözden geçireceği bu bölümümüzde mevcut. 7. başlığımız kasa fazlası ve kasa açığı. Böyle bir durumda karşılaştırıldığında bütün resepsiyonistlerin kontrollerden sonra oluşan kasa açığı ya da fazlasını resepsiyon şefi veya ön büro müdürüne bilgi vermeleri gerektiğini öğreniyoruz. 8. bölümümüz adisyonların manuele işlenmesi. 8. bölümümüzde dokümanın revizyon tarihçesini görüyoruz. Prosedür daha evvel hiç değişikliğe uğramadığı için sıfır olarak gösterilmiş. Eklerde prosedürün de içinde bahsettiğimiz adisyon, misafir kayıt formu, ön büro kasa işlem raporu, oda folyosu ve kasa zarfına ilişkin görüntüler mevcut. Prosedürü anlatırken de bahsettiğimiz Rebate Correction formumuz da ekranda görünmekte. Bu dokümanın sınıfı da iç kullanım olduğundan sadece şirket çalışanlarına özeldir ve üçüncü kişilerle paylaşılması yasaktır. Ön büro ödemeler prosedürünü dinlediğiniz için teşekkürler.